Özlem geliyor. Merhaba Özlem.
Merhaba.
Konseptin nedir?
Ee, Nişantaşı'nda bir otelde Cadılar Bayramı Partisi'ne gidiyorum.
Nasıl hazırlandın?
Ee, bir tane kumaş çektim, kumaş aldım, eteğimi diktirdim. Sonra o kalan kumaşlarla kollarıma bunları ve boynuma bunu yaptım. Bu şekilde.
Çok da güzel yapmışsın bu arada. Burada mı yaptırdın kostümünü?
Neyi? Ee, eteği terzide yaptırdım, diğer kalanları burada.
Şöyle dön bir bakalım lütfen. Ya bayağı başarılı. Hani şurana çektiğin o eteğindeki e, tütünün devamı numarası. Peki saçındaki güller aksesuarın onlar mı?
Aksesuarım bunlar ama eksik. Çünkü Hülya her zamanki oyununu yine yaptı.
Bugün Hülya sana aksesuar alma sırası sendeydi.
Evet.
Ne oldu?
Ee, bana aksesuar alması gerekiyordu ve e, ben bu gülleri daha fazla alacaktım ve fazla renk alacaktım. Bir baktım Hülya e, oturmuş yemek yiyor rahatlıkla. Hiç problem yok Özlem, ben sana fazlasıyla para ayırdım. E, aksesuarına yeter. Zaten sen de alabilirsin ki yirmi T L'lik bir şey. Ben fazlasıyla ayırdım. Ya sen kimsin ki? Benim evimde pırlantalarım, altınlarım var.
O öyle bir kimsin ki diye bir kelime kullanamazsın Özlem.
Sen yirmi T L'lik bir şey gördün mü?
Çok düşük cümleler ya.
Öyle bir kelime burada kullanmıyoruz. Hiçbir yarışmacı birbirine kullanmıyor. Fakat peki
Böyle bir cümlede benim için kuruyor. Kuramaz.
peki sen ne dedin?
Öyle demedim ya.
üç yüz lira aslında bir üç yüz lira bütçen kaldı. Onu götürdün. Hülya'ya bir tane tatlı sipariş etti. Kendine bir sofra donat.
Evet, yedim o.
Ama üç yüz liralık e, takı alabilecekken
Yasemin Hanım üç yüz lira buraya geldiğinden beri bir kere takı almış mı acaba? üç yüz liralık hanginiz takı aldınız bugüne kadar?
E sen almak
Ben
Konseptime
zorundaydın ama niye
aldım.
uymamıştır,
Ben
almadın?
Zorunda değilim.
aldım. Bir dakika,
almamışımdır.
Beğenmeyin, adil değil.
Yasemin Hanım'ın taklidinde aldım. Aldım. Bunu da burada söyledim. En pahalı takımı Yasemin Hanım taklidini yaparken aldım.
Tamam dur sen bir dakika.
Önce sen bilerek konuş bence.
üç yüz T L yüksek çok bir para. Aslında verecektim. Sonra karnım acıkmıştı. Ne yapayım? Gittim yemek yedim.
Hülya ile beraber künefe yediniz.
Açtım yedim.
Se- ben yanlış mı biliyorum?
yüz otuz T L ayırdım Yasemin Hanım. Çiçekçiye gideceğiz. Ben ne bileyim gül alacağını. Benden üç bin liralık gül istiyor. üç bin liralık. Yok erkek arkadaşı alıyormuş bilmem ne. Bana ne, ben senin erkek arkadaşın mıyım da sana üç bin liralık gül alacağım.
Ben senden on tane gül istedim, beş tane gül istemedim.
Hayır, ilk üç bin liralık.
Ve bana dedi ki ben elimden ben elimden geleni yapacağım, istediğini alacağım.
Bunu alacağım bunu.
Bir de bana e, arkadan numara yapıyorsun, diyorsun ki ya Özlem ne olacak? dört, dört alsan, tam puan alsan olmaz mı? Ne olacak ki?
Hayır ben diyorum almazsan ben dörtten değerlendirilirim dedim.
Sen kendin tam puan almak için orada düşen küpeni arkadaşından alıp takıyorsun. Bana da diyor ki jüriden bir puan eksik alsan ne olacak ki? Anlaş benimle, beni zorlama.
Sana demedim onu ya, yanlış anladın herhalde.
Böyle diyorsun.
Ben diyorum ki ben alacağım dörtten ben
Aslında şöyle ki biliyorsunuz değil mi?
Ama senin cezan bu, almak zorunda.
değerlendireceğim. Almazsan sen bilirsin dedim almazsan. Hani sen burada zaman kaybediyorsun, anlaşalım yüz otuz T L ayırmışım, az bir para değil aksesuar için. Ne bileyim gül alacağını.
Ben
üç yüz liralık takıyı hayatlarında görmüşler mi demişsin.
Burada. Burada görmüşler mi dedim.
Bu çok yanlış bir şey Hülya.
Doğru.
hayatlarında dedi.
Hayatlarında demişsin.
Bu çok yanlış bir şey.
Asla,
Hayatlarında
Ama bu kelimeyi
asla söylemedim.
dedi dedim.
kullandın mı?
Asla Yasemin Hanım, hayatlarında üç yüz liranı herkes alıyordur. Ben yarışmada yanlış anlaşılmış.
Hayatlarında burada dedin.
Bu
Hayat
Tamam, burası için.
yarışmada hatta hayatlarında, yani bu yarışmada değil düzelttim.
hayatlarında dedi hocam.
Bu yarışmada kim üç yüz T L'lik takı alabilmiş ki dedim.
Eda aldı. Eda mı aldı?
Tamam, o
Yok.
Evet ya.
görüntüler çıksın ortaya Hülya.
Çıksın ya.
Hayatında diyorsun.
Ya öyle demek istemedim.
Sen gel benim
Niye öyle bir şey
Bu arada
evimdeki takıları gör o zaman.
söylüyorum?
biliyorsun değil mi, Özlem üç yüz liralık isteyebilir bu- yani.
Gelmiş burada altınlarını, pırlantalarını anlatıyor. İstedi ama alamadı.
Biz ne istersek onu almak zorunda değil mi?
Yemek yedim.
Ve zamanınız aslında yetseydi bir şekilde kendi kombininden parçaları iade edip param bittiğinde almak durumundaydın.
Parçaları iade etme söz konusu değildi Yasemin Hanım. Çünkü süren bitmişti.
Yani parayı bir araya getirmek durumundaydın.
Süren bitmişti.
İşte.
Ee, madem biraz adil yarışın sizde. Bir saat süren var. İki saat hepiniz terziye gittiniz. yüz otuz T L neyine yetmiyor anlamadım yani.
Ya ben aksesuar
Peki şöyle bir cümle
üç bin liralık gül
alacağım. Tak.
kullandın mı?
istiyorsun.
üç yüz liralık takı Özlem'in bünyesine ağır gelir.
Evet, tir tir titrer dedim podyumda üç yüz lira. Ama espri yapıyorum Yasemin Hanım, konuşurken eğlenerek yapıyorum.
Böyle espri mi olur ya?
Sen de sus orada.
Sen Aleyna için bile neler demiştin.
Sen benim evime gel o zaman, benim takılarımı gör Hülya.
Şaşırmıyorum gerçekten.
O zaman üç yüz T L neymiş diye görürsün.
Ya bu gerçekten bunu mu konuşacağız? Senin evdeki altınlarını kız hırsızlar duyar değil mi öyle?
Evet. Evet. Sen nasıl bu kadar rahat davranabilirsin? Bu senin cezan. Ben ne istiyorsam onu almak zorundasın.
Ya nasıl alayım? üç bin liralık gül istiyorsun benden.
Bence sen on tane alacaktın.
Ben sana nasıl alayım?
üç yüz T L'ye ben alacaktım.
Hayır, ilk diyor ki alacaksın bana bunları diyor.
yüz yetmiş T L'lik yemek yemeseydin.
Yani belli ki Özlem senin bu söylemlerini ya bayağı kişisel algılamış. O yüzden böyle devam ediyor konuya.
Yok ya.
Hayır, kebapları söylemiş, künefeleri söylemiş, yüz yetmiş T
Bayağı kötü.
Evet.
L'lik yemek söylemiş. Bana diyor ki beş tane al ne olacak, on tane alacaktım.
Ne yemek yedin?
Yemeseydi tam olacaktı.
Saç kavurma yedim.
Saç kavurma.
O da künefe yedi. Bizim güçlü olmamız lazım Yasemin Hanım.
Bir çatal aldım.
Benim cezam var.
Kan şekerim düşmüştü sinirden.
Bir saat alışveriş yapıyorum. Deli gibi koşuyorum. Güçlenmem lazımdı. Yedim.
Sen onu bilerek yapmadıysan, sabote etmediysen ben de Özlem değilim.
Bilerek yedim.
Ve bana diyorsun ki,
Ya o kadar gülü nerede takacaksın?
Özlemciğim neden müsaade ettin o zaman?
hocam her şeyi yaptın, her şeyi elimden.
Böyle bir hakkın vardı.
Özlem sen merak etme.
İstediğiniz aksesuarı aldırabilme hakkı.
İkna etmişim, almış.
Hocam yalvardım.
Şimdi neyi tartışacağım ki onunla?
Sen merak etme, rahat ol, bana indirim yapıyorlar.
Bundan sonra kime geliyorsa sıra, sonuna kadar hakkınızı savunun lütfen.
Bence hocam ilk önce aksesuar alınmalı. Hülya bunlara devam edecek. Sabote edip bizi patlatmaya uğraşıyor.
Olmayın.
Kendisi tek takıyla çıkmayıp arkadaşından takı alacak kadar yarım puanını düşünen bir insan kalkıp da bana dört al Özlem benimle anlaş diyemez. O zaman ilk önce takıyı alacaksın.
Ne diyeceğim? Anlaşmamız gerekiyor.
Bence çok çok e,
Anlaşmamız gerekiyor.
Yani hakkını tam anlamıyla arayamamışsın Özlemciğim. Bence kendinde bul.
Benim suçum değil yani, almasaydı.
Ben indirim alıyorum. Ben elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Biraz eksikliği.
Merak etme, üç yüz liralık şeyi yüz otuz liraya alırım dedi bana.
Ben Özlem'de, ben Özlem'de bulmuyorum.
Kandırmış.
Ben kabahati Hülya sende buluyorum.
Ben de Hülya'da buluyorum.
Hiç.
Ben Özlem'de buluyorum.
Yemek yedim diye mi? Aşk olsun hocam.
Yiyeceksin. İsterse üç yüz, isterse beş yüz liralık aldırır.
Zamanım yoktu.
Bu senin ceza ve bu cezayı da biz verdik. İstediklerini aldıracaklar. Kusura bakma çocuğum.
Hocam ama sonuçta anlaştık, ikna oldu. Olmasaydı, almasaydı, almasaydı, aldı, taktı çıktı.
Ben ikna olmadım. Artık dakikam bitmiş. Yapacak bir şey yoktu. Hiç aksesuardan çıkmaktansa bunları alıp geldim.
Almasaydı madem öyle yani. Sonuçta bu da anlaşını ikna edebiliyorsan et dediler.
Ama senin yüzünden ben şimdi senin bir puanını düşer miyim?
Ettim ben de.
Hiç belli olmaz.
Hocam benim niye düşüyorsunuz ki?
Sıran, sıran gelince
İkna olmasam bunları da
Ben zaten elimden geleni yapıyorum
olamaz.
alamayacaktım.
Sen onun istediğini almamışsın.
yani.
on tane istemiş. üç bin lira söyler mi? Nasıl söyler? Söylese de sizin üç bin liranız mı var? Siz üç bin lirayla mı çıkıyorsunuz?
Yok. Hayır.
Öyle mantıksız bir şey herhalde söyleyecek bir kız değil arkadaşınız. Aa, ben böyle şeylere en rahatsız olduğum şeylerdir bu benim. Espri de olsa, komiklik de olsa hiç gelemedim hayatım boyunca.
Anlatsaydın diyor, dakikan bitmişti. Anlaşmasan bunlar da olmayacaktı. Hiç aksesuarsız çıkacaktım.
Parası kalsaydı ve sana da- daha fazla aksesuar isteseydin kaç gül alacaktın?
on tane olacaktı. Buraya e, mor e, ve pembe düşünmüştüm.
Kırmızı, beyaz.
Biraz renkli olsun diye.
Hmm.
Boşuna alacaktı. Vallahi boşuna yani.
Evet, o da güzel olurmuş. Ama ben böyle de beğendim Özlem.
Teşekkür ederim.
Böyle de güzel görünüyorsun.
Şu yeşillikleri çok fazla istemiyordum. Birazcık onları kapatmak için kullandım.
Yo, ben onu da sevdim. Peki korseyi diktirdin mi? Aldın, satın mı aldın?
Diktirmedim, satın aldım Yasemin Hanım.
Güzel parça seçmişsin. Teşekkür ederim. Beğendim ben seni.
Teşekkür ederim.
Özlem ne haber?
Biraz sinirlerim bozuk bugün, iyiyim ama.
Sinirlerin bozuk değil de kırgınsın. Sinirlerden çok böyle bir kırgınlığın var.
Ya hem kırgınım hem sinirlerim bozuk. Herkes beni tanımadan ön yargı yapıyor ve ben gerçekten üzülüyorum.
Niye acaba yani?
Bir dakika. Şimdi çocuğum, biraz hep ben söylerim ya, kabahati kendimizde de aralı. Sen geldiğinden beri hep orada ben dinliyorum. Diyorsun ki işte beni bu, bunun üstüne gitme. Beni herkes tanır, beni bu tanır, milyonlar tanır. Gerek yok, bırak biz bilelim. Onlar öyle bilsinler. Zaten buraya gelen her insanı, üzülme çocuğum. Her insanı hepimiz bakıyoruz. Kimdir, nedir, ne değildir. Çocuk bunun üstüne çok fazla hayatında da gitme böyle.
Ya zaten benim böyle bir derdim yok. Ben kendime her zaman dediğim gibi bir şeyler katan, geliştiren biriyim.
Tamam, tamam devam et.
Buraya kendi tırnaklarımla geldim.
Maşallah.
Kimseye de kendime laf söylettirmem. Çünkü ben anneme babama kendime laf söyletmiyorum. Yani buradakiler bana hiç söylemez. Çünkü bana diyorlar biz senden daha fazla tanınıyoruz. Ya ne yaptın? Ne yaptın yani?
Ben hiç öyle bir şey söylemedim.
Ben de demem.
Yani birisi
Bence isim vererek söyle.
Ben de söylemedim valla.
birisini taklit ediyor, birisi e, e, beraber olmuşlar, tek başına bir var olamamışlar.
Çünkü bu muhabbetlerin konuşulması sizi gerçekten çok küçüm, küçük gösteriyor.
Öteki dersen onun fanı gibi gelmiş buraya, ne yani?
Abi böyle genel konuşamazsın sen.
Yarışabileceğim insanlar değiller.
Bir dakika ya.
Sen...
Var olamamışlar falan nasıl konuşuyorsun?
İnsanların hakkında yorum yapmak sana mı kaldı ya?
Aynen öyle.
Öyle.
Ben sana ne zaman beni tanıyorlar bilmem ne. İşim olmaz.
Ben de sana hiç
Niye
Ben de
öyle bir cümle
genel
öyle bir şey
kurmadım
Ben de
konuşuyorsun
söylemedim.
Özlem.
demedim.
Özlemciğim? Var olamamışlar falan ne
Esra'dan da duydum, Eda'dan da
O
demek?
duydum.
zaman isim ver.
Tamam o zaman onları
Ben
Ben de
Öyle bir şey
söyle.
duydum. İsim ver, bizi de zan altında bırakma çünkü...
demedik sana ya. Bana bu şekilde konuşamazlar diyor ya. Kendisi konuşuyor. Bu şekilde bizimle konuşmaya devam ettiğin sürece bu şekilde cevaplar alacaksın Özlem.
Siz de ben konuşmuyorum bile.
Bunu aklına yazsan iyi olur.
Benle çirkin çirkin konuşup beni bu raddeye getiren sizsiniz.
konuşmuyor musun?
Ya
Konuşuyorsunuz ama siz de. Kıza
Siz
herkesi de biz bu raddeye
demediğinizi bırakmadınız, o bir
de evet bu arada
getiriyoruz burada.
gerçek.
konuşuyorsunuz, konuşmuyoruz demek
Ya evet evet evet
Neler
karşılıklı
konuşuyoruz.
konuşuyorsunuz?
birbirinize her şeyi söylüyorsunuz. Sonra ben o söyledi söyledim, ben bu söyledim demeyin.
Ya canım ben buraya geldiğimde dedim mi ben tanınıyorum, sizden daha çok tanınıyorum.
Her iki, her iki, biz şahit oluyoruz her şeye ya.
Böyle triplere girmedim yani.
Her şeye şahit oluyoruz. Her ikiniz de birbirlerinize, ikiniz de, sen de onlara çok çirkin kelimeler kullanıp yani böyle aşağıya birbirinizi
Ama onlar başlatıyor ve ben bakıyorum.
Özlem, biz
çekiyorsunuz ama
Bakıyorum benim konuşma tarzımdan anlamıyorlar.
başlatmıyoruz. Sen, sen düşük not...
Mecburen onların seviyesine
Hadi ya.
Canım, sen düşük şu
iniyorum.
ben benim derdim onlarla ne
şeyden de göremiyorum ki kadını.
Seviyesiz.
konuştuğun değil Özlem. Sadece bunu konuşurken genel konuşup beni zan altında bırakamazsın.
Çiçekten.
Çünkü ben hiçbir zaman bu zamana kadar bunların konusunu kimseyle yapmadım.
Ben de demem yani.
Sen
Onu siz yapıyorsunuz,
Tanınıyorum
Öz, bir şey
konuşun.
bilmem ne.
söyleyeceğim.
Çok basit konular çünkü.
Sana Esra düşük not almanla alakalı, yarışmayla alakalı tek bir kelime etti ve sen gittin çok farklı yerlere konuyu çektin, benimle kavga ettin. Bana daha burada hiçbir kız, ben Esra'yla da kavga etmişim var. Asla senin gibi çirkin kavga etmedim. Hülya'yla da ben de şu
Göremiyorum seni şu an.
Öne geldim.
şey kuru kafadan göremiyorum. Hülya'yla da, Aleyna'yla da, Dilek'le de hiçbir kızla ben sizinle o kadar çirkin kavga ettim mi?
Şimdi siz,
Suratlarınıza soruyorum.
O bizim
siz ikiniz
Hiçbir şekilde.
sayemizde Eda.
bak.
Bu arada evet yani biz sana o fırsatı vermedik.
Ama sen öyle kötü kelimeler kullanırsan asla altta
Versek neler dersin?
Şimdi siz
kalmam, haddini
Siz zaten yanaşmaya
ikiniz çok yakın
veririm sana.
çalıştığınız için içinizde yalnız
arkadaşsınız ve çok iç içe
Ben buraya geldiğimde bu
kalmıştınız ya, iyi hatırlayın.
olmuşsunuz. Bir dakika.
kızla kavga ediyordum. Ben buraya geldiğimde bu kızla kavga ediyordum.
Sıra bende, bir şey söyledin, cevap vereceğim. Susar mısın?
Ben konuşuyorum ama laf söyledin, söz hakkı doğdu.
Tamam, bitirdim. Bir şey söyledim, ben de cevap veriyorum sana.
E, bitirmedim ki konuşmamı.
Bitir o zaman.
Ha? Ben buraya geldiğimde tek başımaydım ve herkes de bana saldırıyordu. Tek başıma ayakta durdum.
Olabilir. Vah.
Ve ben Esra'yla da kavga ediyordum, Zeynep'le de ediyordum.
Olabilir.
Ha, şimdi daha yeni arkadaş olduk. İkide bir bana siz ikiniz birsiniz, birsiniz de sanki ben göbek bağım Esra'yla bir mi kesildi?
Evet, ikiniz birsiniz. Bunu planlamışsınız ilk.
Bir haftadır, iki haftadır arkadaşız.
Siz şu an iki haftadır o zaman o öyle bir birleşmişsiniz ki bunları planlıyorsunuz, programlıyorsunuz.
Rahatsız mı oldun kızım? Anlamıyorum ben ya. Ee, sen de planla, aklını kullan o zaman.
İlk serviste başladınız siz.
Ben planlıyorsam, aklımı kullanıyorsam sen de kullan.
İkiniz bir geliyorsunuz, öyle bir konuşuyorsunuz ki o kadar çirkin çirkin konuşuyorsun ki beni kendi seviyene çekersen ben de sana öyle cevap veririm.
Çat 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 cevabını ver. E git eve biraz düşün o zaman. E tamam, düşün o zaman eve gidince. Sen ilk yarışmayla alakalı, hayır, puanla alakalı sana kız bir şey söyledi.
Çünkü sen bundan anlıyorsun. Siz bundan anlıyorsunuz.
Sen yarışmayla alakalı cevap vermek yerine çirkin cümleler kullandın.
Sizin anladığınız konuşma tarzı o. Sonra da ilk ben söylemişim gibi lanse ediyorsunuz.
Yeter! Yeter! Yeter!
Yukarıda da böyleler hocam.
Evet.
Asla sevmiyorum bu kızı.
Ben de seni seviyorum. İlk gün seviyorum seviyorum diye eteklerimden ayrılmıyordun.
Bak seninle kavga etmeyeceğim dedim.
Hocam yeter dedi, duymadınız mı?
Birbirinizi sevmek zorunda değilsiniz. Saymak zorundasınız. Bu lafımı da unutmayın.
Bu kadar söyleyeceklerim.
Sevmesinler hocam, benim derdim hani sevilip sevilmek değil. Sevmek isteyen sever, sevmek istemeyen sevmez. Ben gayet böyle nezaketen konuşmaya çalışıyorum.
Tabii ki.
İkisi bir öyle bir birlikte olmuşlar ki her şeyi planlıyorlar, programlıyorlar. Birden üzerime geliyorlar ve o kadar çirkin konuşuyorlar ki yani mecburen onların seviyesine inmek zorunda kalıyorum ama ben
İstesem
Bak
durduk yere
Seni
yanlış
kimseye
seviyen var mı ki onların seviyesine iniyorum diyorsun?
kelimeler kullanıyorsunuz.
Seni seviyen mi var?
Bir dakika, yanlış kelimeler kullanıyorsunuz. Çocuklar, bir şeyi konuşurken iki saniye düşünün. İki saniye düşünün karşınızdakine nasıl konuşacağınızı. Öyle bir yanlış kelime kullandın ki şimdi çok ince bir kelime var orada. Karşındakileri kırıyor o kelime. Sana karşı o zaman farklı gözle bakıyorlar. Aa, onlar yapmıyor mu? Yapıyorlar. Evet.